Profesör Doktor Ahmet Şimşirgil, 15 Nisan 2022 Türkiye Gazetesi. İbni Teymiye. İbni Teymiye ve kitapları günümüzde bilhassa kendilerine Selefiyeci diyen mezhepsizlere kaynak olmaktadır. Mezhepsizler onu övmekte, hatta İslam mücedditlerinin piri diyerek sunmaktadırlar. Nitekim eshabın en yükseği Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz ve pek çok sahabi için lakayt ve hatta aşağılayıcı bir dil kullanan Nurettin Yıldız, sıra İbni Teymiye'ye geldiğinde onu korumak ve kollamak için çırpınmakta, yaldızlı ifadelerle övmektedir. Bu hususa haftaya geniş bir şekilde değineceğim inşallah. Geçen hafta Selefiliğin ne olduğundan ve sinsi bir şekilde Selef-i Salihinin yoluymuş gibi kullanıldığından bahsetmiştim. Selefiyecilerin baş tacı ise Takiyyuddin İbni Teymiye'dir. Vefatı 728, miladı 1328. Dolayısıyla İbni Teymiye'nin iyi bilinmesi ve anlaşılması gerekmektedir. Aslında İbni Teymiye İslam tarihinde leh ve aleyhinde en fazla konuşulan isimlerin başında gelmiştir. 1263 yılında Şam, Harran'da doğan İbni Teymiye, Hanbeli mezhebinin güçlü alimlerini içerisinde barındıran bir aileye mensuptur. Babası başta olmak üzere birçok hocadan ders almış, mezun olunca ilk olarak 1284'te Sükkeriye Darül Hadis'ine hoca olarak atanmıştır. Bir yıl sonra da Emeviye Camii'nde tefsir dersleri vermeye başladı. Şöhreti kısa sürede Dımaşk başta olmak üzere birçok İslam memleketine yayıldı. Ancak 14. yüzyılın başlarından itibaren ilmi ve fikri tartışmaların içerisine girdi. Mensup olduğu Hanbeli mezhebinden ayrıldı. Ehli sünnetin itikadi mezheplerine, özellikle de Eş'ariliğe sert tenkitler yöneltti. Sıfatlar ve müteşabihat meselesinde güya Selef-i Salihinin usulünü benimsediğini iddia ederek ayet ve hadisleri sadece zahiri anlamlarıyla açıklamaya başladı. Tevili reddetti. Verdiği fetvalarla birçok meselede mezhepler arası icmaya muhalefet etti. Mevcut İslami disiplinlerin hemen tamamına itirazları olan İbn Teymiye en sert eleştirilerini ise tasavvufa yöneltti. İbni Arabi ve Sadreddin Konevi başta olmak üzere pek çok tasavvuf erbabını açıkça tekfir etti. Allah-u Teala'yı insan suretinde algılama ve ona mekan isnat etmesinden dolayı çeşitli devlet adamları ve kadıların katıldığı meclislerde birçok kez muhakeme edildi. Ehl-i sünnet akidesine muhalif görüşlerinden ve icmaya aykırı fetvalarından dolayı farklı zamanlarda defalarca yargılanıp hapisle cezalandırıldı. 26 Eylül 1328'de hapishanedeyken vefat etti.
İbni Battuta, İbni Hacerül Heytemi, Takiyyüddin Es-Sübki, Tacuddin Es-Sübki, Kemalettin İbnü Zemlekani, Şihabuddin İbni Cehbel ve Ebu Hayyan gibi muasırı olan alimler tarafından görüşleri tenkit edilen ve fikirleri çürütülen İbni Teymiye, bu reddiyelerin de tesiriyle itibarını büyük ölçüde kaybetti. Osmanlı'nın son dönemlerinde Hicaz'da ortaya çıkan Muhammed bin Abdülvehhab'ın başlattığı hareket, İbni Teymiye'nin fikirlerinin yeniden canlanmasına zemin hazırladı. İbni Abdülvehhab'a nispetle Vehhabilik olarak tanınan ve zamanla siyasi bir boyut kazanan hareket, Suudi Arabistan Krallığı'nın kurulmasında da etkili olacaktır. Akıl almaz hezeyanları. Mezhepsiz olanlar mezhepsizlerin yolunda giderler. Selefilere, Vehhabilere göre İbni Teymiye, içtihatlarıyla İslami ilimlerin gelişmesine katkıda bulunan bir müçtehittir. İslami anlayış ve yaşayışlarını İbni Teymiye'nin belirlediği esas ve verdiği fetvalar üzerine bina edenler, Maturidi ve Eş'ari mezhebine müntesip Müslümanları ehli bid'at olarak nitelemektedirler. Buna karşılık İbni Teymiye'nin itikadi görüşleri de ehl-i sünnet alimleri tarafından devamlı bir surette tenkit edilmiştir. İbni Teymiye, Allah'ın aslanı Hazreti Ali Efendimiz'e karşı akıl almaz bir şekilde edepsizce iftiralarda bulunmaktadır. Nitekim Minhacü Sünne en-Nebeviyye adlı kitabında Hazreti Ali radıyallahu anh için din için değil koltuk için savaşa girmiştir demektedir. Yine aynı kitabında Hazreti Ali kötü bir halde olmasaydı birçok sahabe, birçok tabi'in ona küfretmez ve ondan nefret etmezlerdi demiştir. Yine aynı kitapta diyor ki, Ali'nin Beni Mugayyire'den bir kız isteyip evlenmesinin nedeni Fatıma'ya zarar verme niyetindendir. Ünlü hadis alimi İbni Hacer el-Askalani Ed-Dürerül Kamine adlı kitabında şöyle diyor. İbni Teymiye Hazreti Ali'ye 17 meselede karşı çıkmıştır. Hazreti Ali'nin bu 17 meselede Kur'an-ı Kerim'e karşı geldiğini iddia etmiştir. İbni Hacer bundan sonra alimler Hazreti Ali hakkında böyle bir iftira için İbni Teymiye'nin münafık olduğunu söylemişlerdir demiştir. İbni Teymiye'nin hışmından yine eshabın en büyüklerinden Hazreti Ömer Efendimiz de radıyallahu anh nasibini almıştır.
Ömer çok yanılmıştır diyerek İmam-ı Ahmed'in bildirdiği Allah-u Teala doğru sözü Ömer'in dili üzerine koymuştur hadis-i şerifine karşı gelmiştir. Eshab-ı kiramın çoğu içtihad ile anlaşılacak işlerde yanılmış olsa da onların yanılmaları içtihadi meseleydi. İçtihatta müçtehidin yanıldığı bilinemez. Çünkü içtihat, içtihad ile naksedilemez. Bunun için müçtehid olan o büyükler tenkit edilemez. Dört mezhebin içtihatları farklı olduğu halde benimki doğru diyerek biri ötekini tenkit etmemiştir. İbn Teymiye'nin ehli sünnetten ayrıldığı en önemli noktalardan biri Cenab-ı Hakk'ın cisim olup olmadığı meselesidir. O, Beyan Telbisül Cehmiye adlı eserinde Allah'ın kitabında, Resul'ün sünnetinde, ehli selefin sözlerinde Allah'ın cisim olmadığı konusunda kesinlikle bir nas yoktur ve Allah'ın sıfatlarının cisim ve araz olmadığı konusunda da bir nas yoktur demektedir. Yine Minhacü's Sünne en-Nebeviyye adlı kitabında Allah'ın zatında yaratılmış ve araz olan sıfatlarının da olduğunu söylüyoruz. Bunun batıl olduğunu delil nedir der. Oysa bu konular ehli sünnetin büyük alimleri tarafından net bir şekilde ortaya konulmuş bulunuyordu. İmam-ı Ebu Hanife Hazretleri rahmetullahi aleyh El-Fıkhul Ebsad adlı kitabında şöyle diyor. Allah'ın sıfatları yaratılmış değildir. Sonradan olma da değildir. Yaratılmışlarda olan değişikliğe uğrama gibi durumlardan münezzehtir. Kim Allah'ın sıfatları hakkında sonradan olmuştur veya yaratılmıştır derse veya onda duraklarsa, yani yaratılmıştır veya yaratılmamıştır demem gibi söyler veya şüpheye düşerse kafir olur. Şafii kelam ve fıkıh alimlerinden İmam-ı İsfarayani de vefatı 1078 Et-Tabsirul Fiddin adlı kitabında şöyle der. Allah'ın sıfatlarında ve zatında yaratılmış sıfatların bulunması imkansızdır. Çünkü sıfatlarında yaratılmış olan bir şey bulunmuş olsaydı kendisi de yaratılmış olurdu. Bundan dolayı İbrahim peygamber hakkında El-En'am suresi 76. ayetinde bildirildiği gibi şöyle denmektedir. Değişenleri, kaybolanları sevmem. Yani İbrahim peygamber burada ay, yıldızlar ve güneşin bir halden bir hale geçtiği için bunlar ilah olamazlar diye kavmine bildirmiştir. Allah'ın zatında yaratılmış olan sıfatlar olsaydı kendi zatı da yaratılmış olacaktı. Bu da Allah hakkında imkansızdır. Celle Celaluhu.
İmam-ı Eş'ari En-Nevadir adlı kitabında diyor ki, her kim Allah'ın cisim olduğuna itikad ederse o, Allah'ı tanımamış olur ve Allah'a karşı kafir olur. İbni Teymiye Kitabül Arş isimli eserinde Allah arşın üzerinde oturur, kendisiyle beraber oturması için Resulullah'a da yer bırakır diyor. Haşa. O Es-Sıratül Müstakim kitabında İbni Abbas gibi büyük sahabileri küfürle itham ederken El-Ubudiyet kitabında ise Allahu Teala'nın ismini zikretmenin bid'at ve dalalet olduğunu bildirmekte ve tasavvuf alimlerine çirkin iftiralarda bulunmaktadır. İbni Teymiye'yi bu bozuk inanışına sürükleyen hasleti en açık şekilde İmam-ı Suyuti belirtmiştir. O, Kamül Muarıd adlı kitabında diyor ki, İbni Teymiye kibirliydi, kendini beğenirdi. Herkesten üstün görünmek, karşısındakini küçümsemek, büyüklerle alay etmek adetiydi. Kibrin sahibine verdiği en çirkin hasletlerden biri hakikati kabul etmemesidir. Herkese muhalefet göstermesidir. İlimdeki yüksek derecesi İbn Teymiye'yi zamanla bu noktaya sürüklemiştir. Ehli sünnet alimlerinin açıkça tenkit ettiği ve reddiyeler yazarak bozuk fikirlerine karşı Müslümanları uyardığı İbn Teymiye'yi kimler övmektedir? Haftaya devam ederiz inşallah. Tefekkür. Ey rahı ışka salik olan arifi güzin, damı rehi dalaletten olma sakın emin. Naili. Yani ey aşk yolunun seçilmiş yolcusu olan arifi, her an dalalet yoluna düşebileceğini bil, dikkat et. Profesör Doktor Ahmet Şimşirgil, 15 Nisan 2022, Türkiye Gazetesi.